Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul geçen hafta %5,5'un üzerinde bir kayıpla kapadı ama Cuma günü yine 4 hisse ile ilgili bir karar alındı arkadaşlar. Yani şu anda bile tedbir kararları sert bir şekilde uygulanmaya devam ediyor. 4 hisse için kötü günde de tedbir kararı. Evet, BIST tarafından kamu aydınlatma platformu KAP'a gönderilen açıklamaya göre Ditaş, Ersu Gıda arkadaşlar iki şirket için ilk önce tedbir kararları açıklandı. Ditaş ve Ersu Gıda için 8. ayın 12'si 2024 tarihli işlemlerden seans başından 9. ayın 11 2024 tarihli işlemler seans sonuna kadar kredili işleme konu edilemeyecekler. Zaten açığa satış biliyorsunuz Borsa İstanbul'da yok, depremden sonra kaldırılmıştı. Ve şu anda özellikle Ersu için şöyle bir şey var. Tavan kapatmıştı Cuma günü Ersu Gıda 9.98 ile son 5 günde 61.54 gibi büyük bir sıçrayış var hissede. Ve bu 51.64 61.54 sıçrayış dikkat çekti ve bu yüzden volatilite bazlı tedbir sistemine maruz kaldı Ditaş'la birlikte. Akdeniz Yatırım Holding içinde arkadaşlar 9. ayın 11'i tarih işlemleri seans sonuna kadar brüt takas uygulanacak. Burada da kredi işlem devam uzamış oluyor. Brüt takas da eklenmiş oluyor. Aysu Girişim de arkadaşlar emir paketi uygulanacak 9. ayın 11'i 2024'e kadar. Emir paketini kısaca açıklayalım. Piyasa emri ve piyasadan limit emir girişinin kısıtlanması, emir iptalinin, emir miktar azaltımı ile emir fiyat kötüleştirmesi yasaklanması ve emir toplama bilgi yayını kısıtlanması uygulamalarını kapsıyor. Evet sevgili dostlar, bu küçük yatırımcılar için aslında kötü değildir bunlar ama hisselerin şu anda kötü bir durumda olduğu bir ortamda da tedbir aldıkça daha da kötü olabiliyor. Ama bazen de hisselere çok olumlu yansıması oluyor bu tedbir kararlarının. Koruyucu amaçlı alınan tedbirlerdir Borsa İstanbul tarafından. Tedbir kararları koruyucu amaçlıdır. Hepinize selamlar. İyi hafta sonları tekrardan. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız bu videoların devamını sağlarsınız.